Telefon attığımızda sayın gazeteci Ertan Yılmaz var, değil mi? Alo. Şimdi gazeteci Ertan Bey bizim için daima programlarımız için tabii önemli bir isim. Sağ olsun çok güzel röportajlar alır, gelir konuk olur. Daima programımızda tabii severek yer veriyoruz kendisine. Bizim için yine çok güzel bir röportaj yaptı kendisi. Eğer şimdi onu yayına alamıyorsak arkadaşlar, aile danışmanı ve spiritüel bir koç, şöyle söyleyeyim, numeroloji uzmanı ve eğitmen, evet, çok değerli bir hanımefendiyle güzel bir röportajımız var sırada. Gazeteci Ertan Yılmaz'la yaptığı benim programım için özel olarak şöyle bir getirelim o VTR'yi arkadaşlar, bir izleyelim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum Ertan Bey.
Efendim, önce bir küçük kendimizi tanıtalım.
Tamam.
Ondan sonra konularımıza girelim.
Tamam.
Buyurun efendim.
Ben evlilik ve ilişki danışmanıyım. Kuantum yaşam koçuyum. Aynı zamanda aile danışmanıyım. Danışmanlık yapıyorum. Bunun yanında da işte numeroloji eğitmeniyim. Kundalini Reiki master'ım, o da eğitmenlik yapıyorum. İşte böyle enerji çalışmaları, şifa çalışmalarıyla da uğraşıyorum. Genelde evliliklerinde sorun olanlar ya da ilişkilerinde sorun olanlar danışmanlık alıyorlar benden.
Evet.
İşte ilişkilerle ilgili bir bakıyoruz, kişiyi tanıyoruz, kişinin ilişkisini tanımaya çalışıyoruz. Neler eksiktir, nasıl yardımcı olabiliriz onlara bakıyoruz. Kişisel danışmanlıklarda da mesela diyelim ki bir insan evlilikten korkuyor.
Evet.
İlişkilerinde de evlenemiyor. Evlilik noktasına getiriyor ama yapamıyor. Bunun kök inancını buluyoruz. Aslında evlenmek istiyor ama yürütemiyor, bağ kuramıyor, bağlanamıyor.
Evet.
Ne yapıyoruz? Onun kök inançlarına bakıyoruz. Bu bir örnek. Değişik değişik de gelen danışanlarımız var. Evin sorumluluğunu almak, evet çocuklarımız için, gençlerimiz için ama belirli bir yaşı geçtikten sonra da bağlanma korkusu yaşıyorlar. O kadar çok alternatif var ki önünde, bir ilişkiyi yürütemiyor bazı insanlar. Şimdi Ertan Bey tabii sorumluluğunu alamıyor, ilişkinin sorumluluğunu alamıyor.
Sorumluluğu taşıyamıyor diyorsunuz. Evet.
Küçücük bir kavgada hemen odak noktası başka bir tarafa geçebiliyor. Ama genelde işte flörtöz yapılar bu dönemde çok fazla. Hani ahlaki boyut birazcık sanki çöktü. Benim vakalarda öyle görüyorum ben. Ertan Bey, çok farklı ilişkiler var.
Evet.
Bakın iki tarafta bekarsa, Bir ilişkiye başladıysa, evet, belirli bir dönemden sonra evlenmeleri güzel olur. Tabii ki aynı evin içerisinde yaşamaları ama tercih onların. Bugün başladık, yarın bitirdik gibi bir şey değil tabii ki. İnsanların hayalleriyle oynamak, insanlara söz vermek, ondan sonra da vazgeçmek, bunlar kötü şeyler.
Tabii ki kızlarımız olsun, erkeklerimiz, pırlanta gibi çok değerli gençlerimiz var. Ayrıca onu da hani ilave edelim. En büyük Türkiye'mizin yamayan karası, yarası evlilikle ilgili.
Güven sorunu o kadar kötü ki, yani güvenemiyorlar. Karşı tarafa tam anlamıyla güvenemiyorlar ve güvenemedikleri için de evlilik kararını alamıyorlar. Ama o güven nasıl olacak? Önce büyük bir farkındalık yaratmak gerekiyor Ertan Bey. Önce insan kendini düzeltirse, düşünün herkes kendini düzeltiyor, kendine çalışıyor. O zaman herkes düzgün olur, değil mi? İnsanlar evlenmekten korkmuyorlar Ertan Bey.
Sorun
Boşanmaktan korkuyorlar.
sonuna düşüyorlar.
Aynen. Boşanmaktan korkuyorlar. Hani görseler ki karşısındaki dağ gibi zaten hiç yürüyecekler, gidecekler.
Şimdi efendim şöyle bir şey var. Son zamanlarda gördüğüm kadarıyla kızların borçları oluyor bankaya. Sırf o borçları kapatmak için, ödeyebilmek için kendilerine göre, kafalarına göre bir genç arıyorlar.
Finans kaynağı arıyorlar.
Ben bir arkadaşıma denk geldim bu şekilde.
Hı hı. Ay çok çirkin.
O da araba alacaktı. Bir mühendis, yeni mühendis. Ben ona bazı açıklamalarda bulundum. Dedim ki, anlattım. Bu kızı bir inceleyin, bakın. Bankalara borcu var mı? Annesine, babasına bakın, ailesine bakın. Siz birdenbire nasıl karar veriyorsunuz?
Belirli maddi şeyler, çıkarlar da düşünebilir. Çıkarları bittikten sonra da gider.
Evet, Gülay Kandemir'e bu güzel açıklamalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Aile birliği gerçekten çok önemli. Evet, insanların psikolojisiyle ve aileyle ilgili olaraktan bağlantılarıyla çok güzel bize teferruatlar verdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Arkadaşlar, telefonumu alayım ben Ertan Bey'le lütfen.